Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere CS 1.6'da Deathrun'dayız. Abi bugün yanımda öyle bir konuk var ki yani hayatınızda görüp görebileceğiniz <laughs> Deathrun'un sefiri, Deathrun'un kralı. Abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
<laughs> Koyarım.
Aynen aynen. <laughs> Yok kanka, hadi hadi sikeceğim esprini.
<laughs> Komik anlar diye koyacak kanka. Tamam. Tamam valla girdim. Tamam. Evet hepiniz selam. Dur abi. Evet hepiniz selam arkadaşlar. Kanalıma alın dur giriyorum lan. Evet hepiniz selam arkadaşlar.
Ya oğlum yanımda ezik sreys var da geç işte.
Heh, yok mu kanka, ayıp olan, estağfurullah. Evet. Evet hepiniz selam arkadaşlar. Oğlum dur bir giriş yapıyoruz kanka, ayıp ediyorsun ama ya.
Ha, özür dilerim, özür dilerim.
Ayıp ediyorsun. Evet hepiniz selam.
Hepinize <laughs>
Ha kanka dur girelim kanka ya.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.
Hepiniz selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere CS 1.6'da Deathrun'dayız. Abi uzun zamandır Deathrun gelmiyordu ve bunun hatırına özel bir konuk getirdim bugün bu videoya. Abi yaklaşık kendisini 1,5 yıldır görmüyorsunuz. Abi ses ver.
Abi beni mağaradan çıkarttın getirdin, teşekkür ederim.
Evet mağaradan çıkarttık getirdik harbi. Yani yanımdaki özel konuk sreys. Yani uzun zamandır da video çekmiyordu harbi. Yanımda sreys var şaka bir yana. Yani uzun zamandır kendisini videolarda görmüyorsunuz. Zaten kendisi de video çekmiyor 1,5 yıldır falan. Askere gidip geldi. Video atamıyordu yani adam 15 ay askerlik yaptı. Yani eski sisteme göre. <laughs> Velhasıl kelam kapışma yapacağız Sreys'le.
Kardeşim tokatlanmaya geldim, tokatlanacağım.
Yok estağfurullah estağfurullah. Bugün sreys ile kapışma yapacağız ve 20 olan kazanacak. Bu arada eğer Sreys'in kanalı açıklama kısmında var. Gidip abone olabilirsiniz. Yani Deathrun videoları falan, şehir videoları, her videosu çekiyor. Abone olmayı unutmayın. Evet beyler bu arada şaka ben harbi videonun başında gördükleriniz falan makaraydı.
Tamam.
Şimdi ciddileşme zamanı, 20 olan bitiyor. Sreys ve supoyev kapışması.
Kanka ben sayıyorum, 1 2 3 deyince başlıyoruz. 1 2 ama sayıyoruz kanka, ben sayıyorum, gelsin oraya.
Kanka saymadı kanka, çıktın ama. Aa çıktın kanka. Kanka çıktın tamam. Tamam ben kanka ama çıktın ama olmaz ki, neyse. O zaman el başlayınca kanka direkt başlayalım. Bence öyle saymayalım, hiç gerek yok. Şimdi hızlı hızlı gidiyoruz abi. Bu arada harbi uzun zamandır da ben de girmiyorum. Kenan da girmiyor ama Kenan bayağıdır benden uzun zamandır girmiyor. Ben yine de benden arada giriyordum. Evet bakalım normal bir kapışma olacak. Şöyle başlayalım. Şimdi 0-0 direkt el başladık.
<laughs> Direkt başlıyor muyum?
Aynen direkt el başladık gibi başlıyoruz.
Hadi 1. Hadi.
Hadi.
Go.
Direkt el başladı. Başla kanka. Ya ben geçersin kanka büyük ihtimalle ama bakalım kapışalım. Oo, arkamdan gelen sensin büyük ihtimalle. Şimdi ya dediğim gibi uzun zamandır girmediğimiz için.
Usta nereye gittin?
Yok kanka ben bitirdim ama sen neredesin kanka?
<laughs> Kanka içerideyim de ciddiyim ben öldüm.
Oo sen yemin ederim hızlı gelmişsin. Şu an 1-0 1-0 ben öndeyim. Evet başlayalım bakalım. Şimdi ya harbi dediğim gibi Deathrun'a uzun zamandır girmeyince Bunny falan şey yapıyor.
Düştüm ben.
Evet kanka neden düştün? Olur abi olur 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 olur.
Düştüm. Olur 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 olur.
Ya bayağıdır girmiyorsun ya kanka, şimdi askerden geldin falan.
Hadi.
Doğru değil mi?
Aynen öyle kardeşim, aynen öyle.
Aynen. Aynen öyle kanka. Olsun ikisi.
Hemen oraya bir aynen öyle dedim şey oraya aynen öyle yüzümde maske var aynen anladın mı?
Ha, ha. Ha, ha Erol makara makara. Ha, 2-0 kanka.
Hemen makara stand up yapıyoruz.
Makara yapıyoruz ama seni aynen kanka makara ananı avradı.
<laughs> Domaltıyorsun kanka beni.
Ben kanka makara <laughs> makaralı bir şekilde kanka 2-0 öndeyim.
<laughs>
20 olan bitiyor. Evet bu arada Kenan sen çıktın mı kanka? Oo.
Ben gidiyorum baba.
Abi adam askerden gelse bile yemin ederim iyi oynuyor. Bak şimdi gidelim. Evet. Ananı avradı ben takıldım. Büyük ihtimalle geçtin kanka.
Ya ben şu an şeydeyim kanka, alevlerin oradayım.
Neredesin şu an? Ben de düştüm.
Oo! Geçtim lan. Yes. Abi ya. Biliyor musun? Ya bazen şans alabiliyoruz 3-0. Sen T olduğunda sayılmıyor kanka ya da ben T olduğumda.
Şimdi ne olacak?
Aynen sayılmıyor. 3-0 öndeyim. Hadi bakalım.
Başlıyor muyuz?
Aynen başladı kanka. Hadi bakalım. Bismillah. Ya dediğim gibi. Evet bu arada Kenan nasıl gidiyor? Yani uzun zamandır girmeyince olur be abi.
Düştüm. Gel.
Işi olsun abi, olsun olsun.
Ha, gittin mi?
Gitti. Nereye geleyim kanka? Bak videodayız kanka. Nereye gel? <laughs>
Ha, benden hani.
Ha, 4-0 öndeyim abi. Ya evet, 4-0 öndeyim kanka. Başlayalım hadi. Şimdi şöyle hızlı hızlı yine çıktım ya. Bu arada anasının ya Allah kahretmesin düştüm.
Düştüm.
Ya abi şaka gibi ya. Lan dur abi, şansım var. Bekle bekle bekle. Hızlı hızlı gidiyorum. Anasını avradını yine düştüm.
Düştün mü?
Allah Allah kahretmesin düştüm. Sen gittin mi?
Gidiyorum ben.
Abi 4-0 galiba 4-1 olacak. Abi bu arada ya bak yine düştüm. Allah kahretmesin ya.
Kanka vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç.
Allah kahretmesin. 4-1 evet yine ben T'yim. Bu arada biz T olduğumuzda sayılmıyor. Abi ya şu biz T oluyoruz. Başladın mı kanka?
Başladım ben, devam et.
Ha, başladım. Şimdi 4-1 öndeyim. Allah kahretmesin ya. Düştüm ben. Kanka alevlerin orada mısın?
Gidiyorum kanka, alevlerin oradayım.
Allah kahretmesin ya.
Toros gibi gidiyorum.
4-1 abi 4-2 adam harbi toro. Lan yine düştüm.
Gizlim gidiyorum kanka.
Hadi bakayım kanka. Ben seni izliyorum kanka. Şimdi bu imkanı yok, yetişemem. Aa, geride geldik. Oo abi eskiler işte.
Abi.
Abi adam oyunu biliyor. Adam USB'ye vurdu iki tık. Bir tane bomba attı öldürdü. Yani bu kadar öğrenin abi. Yani yıl olmuş 2023'e gireceğiz. Adam cool öldürüyor, anladın mı? Tamam.
Kan ne diyorsun lan kan?
<laughs> Abi 10'da bitiyor bu arada. Videonun başında 20 dedik ama yani bir aksilikler oldu, 10'da bitiyor. Evet yine T oldu. Hadi kanka direkt başlıyoruz. 4-2.
Füze gibi geliyorsun.
Ya estağfurullah. Hadi 4-2 öndeyim kanka. Şöyle hızlı hızlı bitirmeye çalışacağım düşmezsem. Ya bir de uzun zamandır yine harbi dediğim gibi girmeyince şuralara falan düşüyoruz bazen. Şimdi geldim. Ben geçtim kanka, sen düştün mü? Yok.
Ben daha kapıdan içeriye daha yeni girdim lan.
Kanka ben düştüm. 4-2 Allah kahretmesin takıldım ya. Kanka takılmadım kanka ya.
Ama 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 ama.
Kanka şöyle direkt başlayalım. Ya bu arada deathrun oynadığımız için sohbet falan da edilmiyor. Yani şimdi sohbet falan etmeye kalksak değil mi, oynayamayacağız.
Aynen öyle. Sen neredesin şu an?
Şu an bitti kanka benim.
Allah Allah. Yoksa ben daha baksana topallaya topallaya geliyorum.
Allah Allah. 6-2 öndeyim. Girdik bir dakika. Ben geldim kanka. Sen neredesin?
<laughs> Geliyorum kanka ben.
Aa bir dakika lan. Aa adam önüne. Bir dakika.
O değil, o ben değilim.
Tamam onu hemen geçtim. Şimdi zınk geçtim. Hop onu vurduk. Kanka 7-2. Olur böyle şeyler diyoruz. 7-2.
Olur olur.
Hadi başlıyoruz. Ben yine T'yim. Ben şöyle bir atlayayım. Oha bir dakika, önden giden sensin büyük ihtimalle. Takıldım Allah
Ben de sen, ben de takıldım şu an. Sana bakıyorum şu an, seni izliyorum.
Kanka ben de seni izliyordum tamam. Öne girdin kanka. Haydi bak.
Allah Allah.
Allah adam burada. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ya. 7 lan.
Kanka 7-3. 1, 2, 3 başladı. Abi skor 7-3 oldu yani öyle bir çekişmeli geçiyor ki. Haydi bakalım adam bir dakika şöyle yine ben hızlı hızlı geçtiğim gibi geldim. Adam üstü lan, Allah kahretmesin, bir dakika.
Kanka hile. Adam hile.
Hile. Evet beyler bu arada karşıda hile varsa, T varsa, sizi vuruyorsa şöyle arkadaşlarınızla yapabileceğiniz size bir taktik göstereceğim. Gel. Neredesin? Neredesin? Dur.
Şu beyaz karlı yerin oradayım.
Bekle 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 bekle, hop geldim. Şimdi adam bizi vuramaz değil mi kanka?
Aynen öyle.
Tamam. Gel kanka şimdi bu arada bu bug'ın temel amacı iç içe girmek. Semi kulüp bug'ı. Adam isterse hile olsun isterse babanın oğlu olsun yine vuramaz. Gel.
Bak sıkıyor hala, vuramadım.
Hafiften ilerleyelim kanka. Hafiften ilerleyelim.
Tamam.
Ben atlayacağım şimdi kanka. Gel. Gel kanka atladım. Gel. Şimdi adam mesela vurmaya çalışıyor enayi kanka.
Hadi.
Direkt atlıyoruz öne, ön tarafa gel.
Tamam.
Atladık. Geldin mi? Tamam gel hemen.
Atladım oraya.
Tamam gel şöyle hemen yürüyelim kanka. Gel kanka dur yavaşla. Tamam gel atlayalım. 1 2 3 atladım.
Atla.
Gel kanka. Ha bak mesela adam vuramıyor enayi.
Şu yukarı çıkalım direkt.
Dur vuralım kanka şuradan buradan. Hop vur vur vur.
Abi vur oğlum.
Çok az canı var, çok az canı var. Ha helalsin.
Öyle.
7-4'tü bu arada skor. Haydi bakalım. Bunu bıçaklayan biri alıyor. Şöyle hızlı hızlı geçtim gibi. Haydi bakalım düşmezse. Ananı avradını adam.
Oha.
Şöyle bir şeyler yapsak adam. Ops, ananı avradını. Bıçaklarsın lan aslında. Bıçaklanır bıçaklanır.
Aa dur. Yok oğlum.
Allah Allah. Allah şurada saklanıyor saklanıyor lan.
Valla.
Lan saklanıyor şurada. Güzel. Hadi bakalım başlayalım kanka. 7-5 skor. Hızlı hızlı adam T'ye geçmezse tabii. Bu arada oyunda hileci var gördüğünüz gibi. Evet şu an ben önden gidiyor gibiyim kanka. Arkadaki de sensin büyük ihtimalle.
Geliyorum, arkandayım.
Şimdi ben geldim. Şöyle ne diyor? Hop şöyle geldik. Aa bir dakika. Kanka ben geçtim. 8-5. Şöyle abi bu arada 2 puan daha alırsam kazanıyorum. Ya böyle hop aramızda kazanmanın bir önemi yok ama yani değil mi?
Aa düştüm lan.
Ananı avradın. Allah çarpsın son anda düştü. O an hızlı hızlı arkadan gelmeyi denedim ama.
Ananı takıldım lan.
Düştün mü? Aha aha geldim.
Hayır.
Geldim. Ananı avradı giremedim. Dur bakayım. Şöyle bir girmeyi deneyeyim. Kanka.
Hayır.
Geldim. Ana... Lan lan. Allah kahretsin. Ya abi şakayı bir ya. 8-6 oldu. 8-6'dan devam ediyoruz. 1 2 3. Adam T geçmez inşallah. Başla. Başla baba. Haydi bakalım. Ben şu an oha sen takıldın ve ben geçtim mi?
Aa takıldım. Yani duvara çarptım. Geçtim.
Geçtim. Abi bir dakika ya, arkamdan gelen sen misin?
Benim.
Oha takıldın, nasıl geldin oğlum, bir dakika. Ben geçtim gibi. Lan bir dakika. Aldı bir.
9-6 son bir el.
Aynen son bir el. Haydi bakalım.
Ben çıkar, ben AK aldın mı sen?
Ha, yo.
Aldım lan.
Aa, Allah kahretsin.
<laughs>
O zaman 9-8 baba. Yapmam lazım.
Hayır ya.
Aha ben bitirdim gibi.
Düştüm.
Ben bitirdim.
Düşersin iş.
Allah kahretmesin ya. Abi şaka gibi ya. Bir dakika. Şöyle hızlı hızlı gidelim abi ya. Öyle bir kapışmalı ki ya. 9-8 9-8.
Kanka.
Ben yine düştüm. Allah çarpsın yine düştüm. Şaka gibi. Sen düştün mü? Yok. Yok.
Kanka ben öldüm adama, adam silah aldı.
Sen... Neyse dur. Oğlum bunu vuran o zaman bir dakika sen 9-8. Kanka sen vurursan kazanıyorsun. Ben vurursam da kazanıyoruz. Böyle bir muhabbet var.
Hayır.
Bir dakika.
Kanka canı çok az, sen aldın ya.
Bir ana Allah kahretmesin. Pompalamaya çalış. Değil mi düştün?
Düştü.
Allah lan.
Hadi.
Kaç canı vardı oğlum?
Hayır ya.
Dur hızlı hızlı geçmem lazım. Bir dakika.
Kanka.
Al bir dakika. Aa vurdum kanka.
Ay.
Evet her neyse var. Bu videoyu bırakıyorsun. Bu arada bu kapışmanın ikinci videosu Kenan'ın kanalında olacak. Yani Sreysin açıklama kısmında videonun veya kanalın linki olur. Kanala gidip abone olmayı unutmayın. Evet bu arada abi, bu arada Kenan videoya geldiğiniz için teşekkürler abi.
Eyvallah, ben teşekkür ederim videoya davet ettiğin için.
Evet diğer videolarda görüşmek üzere. Yine bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli.